Selamlar, Sanal Dünya kanalına hoş geldiniz. Lord of the Rings The Battle for Middle Earth oyununda sondan bir önceki adımdayız. Ve artık kara kapılara çok yakınız.
The forces of evil continue to burn and pillage the lands of
Bir kara kapılar kaldı, bir de Ruin kaldı. Ruin'i aradan çıkartıp daha da güçlenmiş bir şekilde kara kapılara gideceğiz.
Rhûn is a land rarely traveled by men. It is home to the soldiers of Rhûn and others who follow Sauron against the valiant men of Gondor.
Orklar burada tepemize yağabilir.
Destroy all Mordor forces.
The land is full of dangers.
Ama
Riders of the Riddermark!
elf okçularımız
Keep your wits sharp. Don't draw attention.
hepsinin üstünden gelecek.
With haste!
Merry, sen de okçularla git.
We will win this day. We all must have a sword.
Atlılar şöyle gelsin. Çok güzel.
Rohan must stand. Go with haste!
Şöyle siz bir aşağı. O dağlık.
Be watchful for the enemy.
Us hobbits must stick together.
Dağlık kesim. Ne istiyor bizden? Yani yaparsak yaparız, yapamazsak yapamayız. Çok da şey değil.
The farm is ready.
Şuraya bir farm. Buraya bir okçu. Buraya bu. Buraya da bu. En sona da bir tane farm koyarız.
The land is full of dangers.
Rohan must stand. Go with haste.
Şunları toplamak lazım.
Set forth. Here! The farm is ready.
Para kasalım hemen.
Settle.
Hatta şunu biri alsın.
Rohirrim!
Siz de şunu alın.
Rohan must stand. Elven warriors.
Us hobbits must stick together.
Think that's the enemy there.
Düşmanı... Aha. Dur. Oyt.
We better do something.
Geriye geriye geriye.
Have your weapons ready, elves.
Geriye.
The land is full of dangers.
Settle. Our homes must be defended.
The land is full of dangers.
Güzel.
Keep a watchful eye.
Siz aşağıda.
Keep these lands safe. Keep these lands safe.
Bu arada kanalıma abone olursanız
We better do something. Hurry up! Follow me!
çok sevinirim.
Quickly! This way! This way!
Ve
We will win this day.
hangi oyunların gelmesini istiyorsanız, hangi oyunlar
Let us hunt some dead!
bu şekilde daha güzel olur diyorsanız yorumlarınızı
We better do something.
Weapons ready, elves.
benimle paylaşabilirsiniz.
We better do something.
Beraber gelişip bu kanalı büyütebiliriz.
Let them not rest.
Şunu da alalım haritanın ortasında.
Stay focused, elves. Elven warriors.
Geriye, geriye, geriye.
Elven warriors.
Güzel. Bunlar iyi.
Rohan must not fail.
Oo. Bunlar iyi rank atlayacak burada.
I see the darkness.
I see the darkness. Bir tane de at koyalım.
Hobbits must stick together. Get them!
<coughs>
Get ready!
Yollar çok dar.
Let us hunt some orcs.
Oo.
Follow my lead. Darkness is closing in on me.
Şuraya alalım. Bu ölecek herhalde. Aa, ölmedi.
The land is full of dangers.
Hemen ilerleyelim.
Get ready! Over here!
Çünkü oyunu çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen kara kapılara geçmek istiyorum.
I think that's the enemy there.
That's the enemy there.
Get ready!
Evet. Rütbelileri öldü herhalde hepsi. Bir tık da şöyle kuzeye gidelim. Bir de şurada olacak galiba. Hepsini bir alalım. Al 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 al. Para kasılsın.
Stick together. With haste.
İlerleyelim.
Be watchful for the enemy. Elven warriors.
Orayı bir ele geçirelim.
I think it's time for lunch. Hurry up! Get them!
Ready, elves. Ready, elves.
Pepen ateş et güzelim. Ateş et.
Us hobbits must stick together.
Senin level atlatacağız. Oo.
Keep a watchful eye.
Mancınık sıkıntı.
Defend our country.
Doğru.
Us hobbits must stick together. At last, a real test. With haste. Follow me! This is your end.
İlerle.
We will win this day. Follow me!
Burası 8'lik bir harita galiba. Şöyle 3, 3, 2. Aynen öyle.
Our homes must be defended.
Your kind before. They have wounded me!
Draw back!
A darkness covers our lands. Men of the Riddermark!
Güzel, saldıralım.
We will win this day.
Bitirelim hemen adamı.
A darkness covers our lands.
Darkness covers our lands.
Have your weapons ready, elves. Hold your fire.
Düşman bu toprakları kaplayacak diyor.
Keep your wits sharp.
Kaplıyor diyor. Ama biz temizliyoruz.
I think it's time for lunch. I think it's time for lunch.
Aha.
Keep your wits sharp.
Şunu 2 yapalım.
Let your bows sing.
The land is full of dangers. With haste.
Seni 3 yapalım. Siz buraya gidin.
Us hobbits must stick together.
Keep your wits sharp. Fill them with arrows.
Şöyle.
Drive back these foul creatures.
We will win this day.
Keep your wits sharp.
Grubu 2'ye bölmeden hızlıca ilerleyemem.
The land is full of dangers.
Güçleri yetiyor zaten.
Steady on. I'll do my part.
Ready, elves. This is the way. Fire!
Hemen ilerleyelim. Şöyle kur. Çok önemli değil. Evet, burayı almamış. Burayı aldık. 1, 2, 3. Şurası ve şurası var. Gidip hemen şuradakini ele geçirelim.
We better do something. Into the storm.
Şimdi burada Merry'i 10 yapabilir miyiz?
Elven warriors, with haste.
Ona bakıyorum. Eowyn 10 olmaya yakın.
Fire!
We will win this day. Over here!
İlerleyin. Hızlıca
Steady on. Into the storm.
aradan çıkartalım
Ready, elves. Elves, over here.
adamları.
Elves, over here. Fell the evil creatures.
The land is full of dangers.
Merry ateş ediyor musun sen?
We will win this day. We better do something.
Our homes must be defended. Hurry, elves of the woods! The covering will hide us. Don't draw attention.
Bakayım ne kadar yükseltiyor.
Elves, over here! Hold it!
You shall fall on my sword!
Be watchful for the enemy. Hold it like the wind! Let your bows sing!
Tamam, saldıralım.
Men of the Riddermark!
Güzel, şurada outpostları falan olabilir. Muhtemelen de var.
Ready, elves?
The enemy holds these lands.
With haste!
Evet.
Let your bows sing!
Enemy holds this land.
Men of the Riddermark!
Bunların hepsini bir güvene alalım.
There they are. What should we do?
Ne geliyor? Ha, gözmüş, tamam.
Us hobbits must stick together. This way!
Bir an Nazgül mü geliyor dedim de.
Settle. Hurry, elves of the wood! Don't draw attention.
Oo, burası para basma yeri olmuş.
Into the fray!
Get ready!
We're under attack!
Over here! Follow me!
I think that's the enemy there.
Şunu ver bana.
Keep these lands safe!
Away!
Bir benzeri de var. Aynı bu şekil.
The enemy's encampment.
We must defend our country!
Şunları bir yıkalım.
Us hobbits must stick together.
They are gone from these lands.
Düşmanın toprakları temizlendi.
Keep your wits sharp.
Evet, dedim acaba bitiyor mu yoksa devam mı edecek?
There is still hope.
Still Hope mu? Ulan her yeri temizledik. Bir tek kara kapılar kaldı. Onda da düşmanı tuzla buz edeceğiz. Evet, dumanın arkasında kaldık. 3 power verdi. Çok önemli değil. Alacak bir şey kalmadı.
The army of Mordor stands between the Ring-Bearer and the fires of Mount Doom.
Evet. Son bölüme geçmek üzereyiz.
If they are not drawn out, Sauron will find the hobbits and reclaim his prize.
O da bir sonraki bölüm olacak. Kara Kapılar Savaşı. Evet, video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Düşüncelerinizi yorum olarak belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Yeni oyunları ve istediğiniz oyunları neler olduğunu bana yorumlar kısmında belirtirseniz de ona göre güzel bir yol izleyebiliriz. Ekranda gördüğünüz Twitch ve Twitter hesaplarımı da takip ederseniz çok iyi desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.